Evet Furkan Bey, abi ben de kayda giriyorum. Hoş geldiniz. İyi akşamlar tekrardan merhabalar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Güzel bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet onuncu yılını deviren e, bir organizasyon. MüzikOnair. E, burada olmak da gerçekten gurur verici, onur verici bir durum. Bir de ayrıca benim için şuradan özel, ben e, Marmara Üniversitesi'nde düzenleniyor bu. Ben yıllar önce Marmara Koleji'nde basketbol oynamıştım. E, buraya tekrar geldim ve e, bir takım anılar tabii ki canlandı. O açıdan da benim için anlamlı bir akşam. Teşekkür ederim davet ettikleri için. Güzel bir gece. Öyle.
Hoş geldiniz diyelim biz de. Bunun dışında Cadı filmini sormak istiyorum.
Hoş bulduk.
Çok da rağbet gördü aslında. Geri dönüşleri, tepkiler nasıl?
Evet. Yani e, biz çok memnunuz. İlk iki haftanın birincisi olduk. Bu da ayrıca gurur verici bir şey. E, onun dışında e, farklı bir janra olması ve bunun e, toplum tarafından da kabul görmesi başka bir taraftan da beni memnun eden ve ekibi memnun eden bir şey oldu. Buradan seyircilerimize tekrar teşekkür ediyorum.
Peki bir devamı olacak mı sizce? Hani tahmin ediyor musunuz ya da var mı öyle bir haber ufukta?
E, henüz konuşmadık öyle bir şey ama e, hikayemiz birçok şeye gebe, açık olabilir. Neden olmasın? Erman Bey'e sormak lazım.
Yani bunun dışında projeler var mı peki? E, televizyon dizisi düşünüyor musunuz? Aslında seyirci de sizi özledi.
Ee, evet, okuduğum birkaç proje var.
Hı hı.
Ee, bakalım, sürpriz olsun şimdi. Şimdilik bir şey söylemeyeyim.
Takip edebildiğiniz televizyon dizileri var mı peki?
Ee, takip edebildiğim televizyon dizileri <laughs> açıkçası yok.
Yok mu?
Ee, Bahar'ı çok merak ediyorum.
O da çok revaçta aslında Demet Hanım'ın oyunculuğu vesaire.
Ee, evet evet. Yani genel olarak ekibin de bir başarısızlığı. Demet zaten oyunculuğu tartışılacak bir oyuncu değil bence. Ee, onlara da başarılar diyorum. En kısa zamanda izleyeceğim, ne diyeyim.
E, ben son olarak e, Aybüke Hanım'la çıkan iddiaları sormak istiyorum. E, ilişkinin kıskançlık yüzünden bittiği söyleniyor ama birinci ağızdan sizden duyalım, hani siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Dostum ben e, genel zaten özel hayatımla ilgili çok konuşmayı sevmediğim için bu konuyla ilgili de bir şey söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
O yüzden e, kusura bakma.
Yani çok yorumlara, eleştirilere maruz kaldığınız için hani ilişkinizin e, neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Evet, bu kadar yoruma açık ve e, insanların dahil olması da beni şahsen e, şaşırtan ve yani rahatsızlık diyemem de şaşırtan bir durum.
Rahatsız.
O yüzden içinde olmayı çok istemediğim bir durum. Özel hayatımda çok gündeme gelmek istemiyorum. Sizden de saygı göstermenizi rica ediyorum.
Peki o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Tamam.